Spor Toto Süper Lig'in Türk futboluna unutulmaz katkılarda bulunan futbol adamları ve eski milli futbolcuların anısına oynanması uygulamasının iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu itibariyle kaldırıldığının hatırlatıldığı açıklamada, yönetim kurulumuz yaptığı değerlendirmede her ne kadar sezona isim verme uygulamasını kaldırmış olsa da sadece bu sezona mahsus olmak üzere ligin kalan haftalarının iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonu olarak oynatılmasına karar vermiştir ifadeleri kullanıldı. Salı günü geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden Ahmet Çalık'ın efendiliği, örnek kişiliği, sahadaki centilmen mücadelesi ve duruşuyla herkesin takdirini kazandığı vurgulanan açıklamada, milli futbolcunun federasyon, kulüpler ve Konya halkı tarafından ismine yakışır şekilde anıldığı kaydedildi. Açıklamada sekizi A milli olmak üzere yetmiş altı kez ay yıldızlı formamızı giyen merhum Ahmet Çalık'a bir kez daha Allah'tan rahmet, ailesi, sevenleri, İttifak Holding Konyaspor ve tüm Türk futbol camiasına tekrardan başsağlığı dileriz denildi.